Selamünaleyküm çiçek seven dostlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Allah hepinize iyiliği versin arkadaşlar. Bugün seradayım. Bir sera gezisi yapalım arkadaşlar. Şu güzelliklerle <laughs> başlıyorum arkadaşlar. Ee, bu da seranın en baş kısmı. Şurada bir aralık çiçeği var. Şöyle göstereyim. Ee, şu anda çiçeksiz. Bizde hava bulanık. Yağmur yağacak gibi arkadaşlar. Yağmadan gitsem iyi olurdu ama öyle olmayacak gibi. Bunların fiyatı şöyle ama tabii ki sipariş verirseniz bu fiyatta olmuyor arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz. Şöyle şunları da göstereyim. Çok tatlı. Şöyle. Ee, bunlar da yüz altmış üç buçuk. Şöyle. Ee, şunu kim almış da buraya bırakmış güzelliği. Öyle. Ayşe Hanım arıyor ama açamıyorum. Video <laughs> çekiyorum. Ee, şöyle. Ee, palmiye. Madagaskar palmiye arkadaşlar. Bunlar iki yüz elli T L. Şöyle geçeyim. Şurada e, turuncu açan galatyalar biraz kötü olmuşlar. Birkinde burada büyük boyutta kötü olmuş. Ama şöyle burada çiçeksiz orkideler. Buraya geçelim. Şöyle galatyalar var. Şöyle bir galatya var. Şöyle göstereyim. Şöyle bir galatya türü de var. Ee, bu turuncu açan şöyle çiçeksiz hali e, beş yüz on yedi buçuk arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ee, Galatyalar var burada. Şöyle Galatyaları bakayım. E, dört yüz otuz üç T L arkadaşlar. Ha, şurada fiyatı varmış. Bu Galatyalar böyle fiyatta. Yeşil olanlar.
Ee, fırfırlı alokasya var arkadaşlar. Bunlar e, iki yüz elli T L. Şöyle aglenomalar var arkadaşlar. Aglenomalar şöyle kök ayrım yapmadan almak isteyen varsa şöyle üç köklüler gibi var. Evet, şöyle şöyle göstereyim. dört yüz seksen yedi T L. Şöyle ee, şunlardan var. Bunlar da neydi ismi? Pledandromları kuyu renkli, kuyu yeşil renkli. Gövdeleri böyle bordomsum arkadaşlar. E, bunlar da iki yüz T L galiba, bir bakayım. E, şöyle evet, e, iki yüz sekiz T L'ymiş arkadaşlar. Öyle. Şimdi bu arkadaşlar e, iki yüz elli olabilir. Şöyle göstereyim. Ee, bu Galatya'dan tek kalmış. Bu kalacımlar arkadaşlar e, gidiyor. Yaprakları şu dolu doluydu. Şöyle göstereyim. Dolu doluydu. Bu gidiyor. Şu soğanları kalıyor içinde. Bu soğanlardan tekrar yine patlıyor. Bunu Türkan Hanım çok iyi biliyor. Çok, çünkü o almıştı. Öyle bir şey yaşadı. Öldü sanmayın. Bunlar öyle bir türler. Güzelliklerini gösteriyor. Yavaş yavaş böyle yaprakları solmaya başlıyor, gidiyor. Ee, bunu e, muhafaza edeceksiniz. Hani öldürmeyeceksiniz, çürütmeyeceksiniz. Tekrar daha böyle güzellik tekrarlanıp çıkıyor arkadaşlar. Bu yumrudan anlayan kişiler için çok kolay bu. Öyle arkadaşlar. Ee, biraz önceki yaprakları yeşil olandı. Bu bordo olanı. E, gövdede bordo. E, şöyle bu da bordo. E, bu üç yüz T L'ymiş arkadaşlar. Şöyle üç yüz T L diyebilirim. Şöyle. Öyle arkadaşlar.
Ee, begonya Mucular da şöyle fiyat arkadaşlar. Şöyle göstereyim yine. Hmm, K bu neydi? Kofe. Kofe seksen iki buçukmuş arkadaşlar. Kampanya mı olmuş acaba böyle? Kofeler. Yaprakları biraz kuruma olmuş. Böyle. Ama fiyat gerçekten uygunmuş. Şöyle bunlar da şöyle üç yüz elli iki T L. Şöyle göstereyim. Şurada yine Aglaonema var. Aglaonema Silver. E, Aglaonema Maria Silver değil. Şöyle sak, e, kök ayrımı yapmadan arkadaşlar şöyle yedi yüz on iki T L, yedi yüz elli T L olabilir arkadaşlar. Böyle. Şimdi arkaya gidelim. Öbür tarafta neler var? Şöyle geçeyim. Şurada hava çiçekleri. Hava çiçekleri yüz otuz üç T L, yüz elli T L olur arkadaşlar. Ee, şunlar fil kulağı. Bunlar e, üç yüz otuz T L. Şurada üç yüz elli T L olur arkadaşlar. Ee, burada şöyle bir türler var. Bu e, yüz kırk sekiz T L'ymiş. Ee, bunu neydi bunun ismi? Bunu da bulamadım ismini. Bunlar barış çiçekleri arkadaşlar. Barış çiçekleri e, yüz götüreyim şuraya. E, yüz doksan üç T L arkadaşlar. Şöyle bunlar barış çiçekleri. Benim evde verigatalısı var arkadaşlar. Verigatalısı üç yüz elli T L, çok gayet e, uygun bir fiyatta arkadaşlar. Kaçırmayın. İki tane kaldı. E, hava çiçeği saksısı biraz büyük boyutta. iki yüz sekiz T L. Şöyle iki gövdeli de var. Şöyle. Bunu saksıdan çıkarıp da e, şey yapıyorlar bazen, bilmiyorum, öyle diye biliyorum. Şöyle bir şiflerya var arkadaşlar. Az bir miktarda. Şöyle bunlar iki yüz elli T L. Şimdi şöyle dratsenalara geçeyim. O tarafa dratsenalar varmış şöyle. Onların fiyatına da bir bakalım. Şöyle.
Ee, bunlar yüz on sekiz T L. Şöyle burada da hava çiçekleri var. Şöyle ee, şurada da bir tane Dracaena türünden var.
Ben sevmiyorum diye kaldım.
Şunu göstereyim. Bundan üç adet kalmış. Çok az kalmış. Şöyle beş yüz on yedi T L. Şöyle arkadaşlar. Ee, şimdi geçelim buradan. Şöyle. Şurada kraton varmış arkadaşlar. Kratonlar küçük saksıda şöyle. Ee, yüz on sekiz T L, yüz elli T L, yüz altmış olabilir.
Kendileri alsın.
Şunlar arkadaşlar biraz şey kalmış, küçükleri kalmış. Bunlar iki yüz T L. Şundan da varmış arkadaşlar. Bunlar verigatasız yeşil, sadece yeşil olanı e, altmış yedi buçuk. Bu yüz T L olabilir arkadaşlar. Şöyle
Şunlar çok güzel.
göstereyim.
Evet.
Şurada patos sarmaşıkları var.
Bir şey
Şöyle göstereyim ama fiyatları yok. Askılı saksıda arkadaşlar. Ee, öbür tarafta da var.
Aklıma direkt
Şurada bir tane Rex Begonia bitmek üzere. üç yüz doksan T L arkadaşlar. Gözüküyor mu?
Sen de şeftali çiçekleri bana da şaşırdım.
Öyle. Şunlardan var. Bunlar da altmış yedi T L.
Baksana şu tavuklara. iki yüz seksen
Şöyle. Hosta çiçekleri.
Sonra.
Ne kadar güzel. Saksı falan da satılıyor.
Abi saksını da alıyorsun, toprağı da veriyor.
Fiyatlar çok uygun şu an.
Sen işte istediğin zaman söyle.
Hı hı.
İnsan alır.
Hı.
Giderken bir şey
Ne oldu?
Bir şey. Orkide. Yok. Çiçek zor ama alıyorlar.
Şöyle pileyalar var.
Yetiştiriyorlar.
Pileyalar da yüz elli T L arkadaşlar.
Uçuyor.
Şu karpuzlar da kalmamış, bitmiş arkadaşlar.
Gerçekten.
Üç tane varmış.
Difenbahyalar arkadaşlar. Şöyle difenbahyalar. Fiyatı nerede bulamadım. Şöyle burada kavucuklar. Kavucuk. Şurada da bir şey var. Ha, peperomyanın yeşiliymiş. Ee, şurada da difenbahyalar. Şöyle göstereyim. Difenbahyalar. Hmm. Şurada da patos var. Ve bundan bende var arkadaşlar. Biliyorsunuz rafimdeki biraz burada değişik olmuş. Verigat olmuş arkadaşlar. Bu. Bunun fiyatı da e, silinmiş. Silinip gitmiş. E, şöyle. E, çok güzel bir tür ama bakımsız kalmış burada. Ben seviyorum. Hani yaprakları yeşil yeşil böyle duruyor. Burada biraz şey kalmış. Şuradan yeni yeni yapraklar vermiş. Bakın. Şu verigata gibi olmuş. Öyle. Bu da beyaz çiçek açıyor arkadaşlar. Burada gratonlar var. Şöyle. Kavucuklar. Büyük boyutta. Şurada hostesler. He, şey görmedim. Difenbahya'nın fiyatını. Neyse bakarız yine. Buralarda vardır yine. Şöyle. Çiçeksiz şeyler var. Neydi? Şunlar. Ee, ismi ismini unuttum ya. Ama içinde su dökmüşler. Çürür bu. Bunun çiçekli olanı da var. İsteyen varsa. Şöyle. Ee, neydi yine? Şurada ne vardı? Şöyle siyah açan. Şöyle siyah diyeyim mi, bordo diyeyim mi, ne diyeyim bilmiyorum. Şöyle bir renkli şunlardan var. Bunlar e, yüz kırk sekiz T L, e, iki yüz T L olacak arkadaşlar bu. E, şöyle Ee, Japon şemsiyeler arkadaşlar. Şöyle burada antoryumlar. Ee, orada ne varmış yine? Ee, şöyle burada şey varmış. Neydi bu? Ee, kadife çiçeği. Kadife çiçeği. Şu tarafta sarmaşıklar var. Ee, şurada parlak Mustafa var. Ee, yüz kırk dört T L. Öyle arkadaşlar. Şu tarafta Difenbahya da varmış. Fiyatları var mı acaba? Bilmiyorum. Bakayım. Şunların Japon şemsiyenin fiyatına bakalım. beş yüz on yedi T L. Arkadaşlar. Şunu uçlarını kesmişler. Dracenalarının uçları kurumaya oluyor arkadaşlar. Kuruma olunca kesiyorlar. Şöyle burada mandevillalar var. Mandevillalar biraz durumları kötü. Şöyle yedi yüz kırk iki T L. Burada da bunlar begonyalar kötü olmuşlar. yüz elli T L, yüz kırk sekiz. Ee, burada menekşeler var arkadaşlar. Şöyle menekşeler. Ee, çiçeksiz bunlar şu anda. Şöyle tek katlı bunlar. Ee, yüz üç T L'ymiş. Fiyatına bakayım diye yakınlaşmıştım. Burada da ay bunlara bakın. İlaçtan mı, hastalıktan mı, yoksa özel tür mü oluşmuşlar bunlar <laughs> arkadaşlar. <laughs> Şuna bakın ya. He. Ay gerçekten değişik olmuş bunlar. Şuna bakın. Ee, Picasso yaprağı demiş gibi olmuş bunlar. Yoksa öyle mi arkadaşlar? Şöyle bakın. Şöyle. Şunlara bakın. Öyle arkadaşlar. Şurada da begonyalar varmış. Katlı begonyalar. Biraz yaprakları erimiş. Biraz şey durumdalar. yüz kırk sekiz T L. Ama bayağı kötüler. Hani alınacak. Alsa da kargoda bunlar dayanmayacak haldeler. Öyle arkadaşlar. Şu madenelle ile videoyu bitireyim arkadaşlar bugünlük. Bu kadar olsun arkadaşlar.
İyi ki varsınız. Sağ olun. Var olun arkadaşlar. Bir benimle sera gezisi yapın istedim. Ee, Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın ve şu muhteşemle kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.